İslam yedinci yüzyılda mevcut değildi, iki yüz üç yüz yıllık bir süreçte ilerleyen bir doktrin inşasıydı. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed'in altı yüz on bir altı yüz otuz iki yılları arasında Kur'an'ı değişmeden aldığı yazmasına rağmen, Kur'an-ı Kerim aslında altı yüz elli iki yılında Osman'ın bazı mushafları yok etmesiyle değiştirilmiştir. Daha sonra Medine, Mekke, Basra, Kufe ve Şam'a nüshaları gönderildi. Bütün bu Kur'anlar kaybolmuş. Daha sonra Şam'da Ubey İbn Kab tarafından yazılmış yüz on altı sureli bir Kur'an ve Bağdat'ta İbn Mesud tarafından yazılmış yüz on sureli bir Kur'an daha ortaya çıkar. Sonuç olarak onuncu yüzyılda yaklaşık yedi yüz farklı Kur'an'a sahiptik. Nedenini biliyor musun? Çünkü Osman tarafından dönüştürülen orijinal metin eski Arapçaydı ve metinlere nokta ve ünlülerin eklenmesi sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda olmuştur. Yani bütün Kur'anlar farklı olmuş çünkü ülkelere göre noktalar ve sesli harfler farklı ve biz bunları istediğimiz yere koyabiliyoruz. Kur'an-ı Kerim'in on sekizinci suresinin yirmi yedinci ayetinde hiçbir insanın bir harfi değiştiremeyeceği bildirilirken, Suudi Arabistan'ın otuz farklı Kur'an arasından seçtiği kitap Hafs Kur'an oldu. Ve Müslümanların yüzde doksan üçünü temsil ediyor. Bütün bunlar Kur'an'ı mahvetti. Eğer Kur'an'a inanmak istiyorsanız, bu beni rahatsız etmez ama size şunu söyleyebilirim ki bu kitap Allah'tan gelmiyor ve siz de zamanınızı boşa harcıyorsunuz. Gitme, sana daha fazlasını göstereceğim. Kendi araştırmanızı yapın. Ne Asurlular, ne Babilliler, ne Persler, ne Nebatiler, ne Sabiler, ne de bu bölgeye Patra Deserta diyen Romalılar. Bu imparatorlukların hiçbiri Mekke'den bahsetmiyor. Dünyanın ilk şehri olsaydı çok meşhur olurdu değil mi? Sonuna kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Son bir bölümde görüşmek üzere ve inanın bana, bu pastanın üzerindeki krema olacak.